Evet, şimdi sırada gıldırcık var.
Evet, kıldırcık var.
Gıldırcık için malzemelerimiz ince bulgur, köftelik ince bulgurumuz var.
Evet, köfteli.
Yaklaşık yarım kilogram kadar.
Evet. İki yumurta kıracağız şimdi.
2 yumurta kırıyoruz. Tereyağımız, tuzumuz, pul biberimiz ve yoğurdumuz var.
Evet.
Şimdi ılık suyla ıslattı Fatma abla.
Çok az ıslattım. Biraz dinlendim.
Islattın ve şimdi yoğurmaya başlıyoruz.
Aha.
Neden buna gıldırcık demişler?
Sanırım böyle küçük küçük yuvarlandığı için.
Ha, küçük küçük. Çünkü biraz önce anons ederken gıldırcık dedim. Ne kadar enteresan bir ismi var bugünkü yemeklerimizin.
Şimdi bir tanesini alayım. Bakayım fazla gelirse almayacağım.
Evet, tamam. Eğer ki fazla gibi gelirse sadece yumurtanın bir tanesini kıracak.
Ha, ona göre
İkinciyi kırmayacağız.
sanırım ikinci almayacak. Büyük yumurtalar çünkü.
Evet. O zaman bir yumurta yeterli oluyor.
Bir yumurta.
Yarım kilogram bulgurumuzu ıslattık ve
Bunu iyice yoğuracağız.
bulguru kaynatırlar. Aman bulguru kaynatırlar.
Güzeli oynatırlar, aman yavrum çirkini söyletir, öyle mi? <laughs>
Söyletirler. <laughs> Fidayda da Ankaralı Fidayda. 300 altın yedirdin bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda. Başını da yesin anam
Bu sevda.
bu sevda. <laughs> Ağzına sağlık. Bu arada bulgur demişken bu bulgurun özelliğinden biraz bahsedelim. Bu bulgura bazılarımız işte Siirt yöresi mesela server kitel denen bir bulgur çeşididir. İçerisi sanki böyle içinde böyle hani un parçaları varmış gibi daha açık renk ve beyaz olurlar.
Evet.
Şimdi onu kullandın ve onun içine biraz da ince bulgur kattığın için bir yumurtayla ve suyla ıslattık.
Şimdi onu, evet.
Çok çabuk yoğruldu.
Evet.
Ama siz tabii bu bulguru bulamaz iseniz eğer ince bulgurdan faydalanacaksınız. İçine birazcık da ıslattıktan sonra yoğururken biraz böyle un serpersek, o şekilde yoğurursak daha çabuk toplayacaktır.
Evet, biraz un.
Öyle değil mi?
Evet.
Çünkü bu bizim kullandığımız bulgurun neredeyse unu kendi içerisinde barındıran bir un.
Un ilave etmiyoruz o yüzden.
Evet, buna un ilave edilmiyor ama dediğim gibi
Ama çok ismi var. Yani yarma deniliyor.
evet, server kitel deniyor.
Sizin dediğiniz isim var. İçli köfte bulguru dendiği zaman da
İşte hani ince bulgur biliniyor, bu pek bilinmiyor ama marketlerde yok, evet.
marketlerde yok ama.
Bazı semt pazarlarında organik satan yerlerde bulunabiliyor.
Aktar,
Yöresel özellikle değil mi? Bulgur çeşidi satan yerlerde bulunuyor.
evet, yöresel yerlerde. Bulgurun
Şimdi bulamadığımızda da ince bulgurumuza un ilave ediyoruz.
ince bulgur, un ilave ediyoruz.
Yine yumurtamız aynı sistem, yoğuruyoruz efendim. Şimdi ne yaptık? Gıldırcıklarımızı yapıyoruz.
Evet, yapıyoruz kıvırcıklarımızı. Şimdi ben sıkayım, siz yuvarlayın isterseniz.
Tamam. Şöyle.
Hı hı.
Bu şekilde.
Bu da bir tür mantı gibi bir şey yani. <laughs> Sarımsaklı soslu.
Evet. Oo, buna domates soslu da çok yakışır.
Domates olur, soğan kavrulup koyulur, olabilir, sade tereyağı olur.
Her şey olur. Ben şey de severim böyle bunu bir güzel efendim haşlıyorsunuz. İşte yapacağımız gibi yoğurtlu sarımsak, salçalı sos yapıyorsunuz ve bol maydanozlu da harika oluyor üstüne.
Bir de bunu daha ufak yapıp bir de kısır gibi. Nar ekşili, bol nar ekşili.
Ha. Aa, o da çok güzel.
Bak o çok güzel oluyor.
Bak o Adana yöresine mi aitti?
Ben daha çok Hatay yöresine, Hatay yöresine ait.
Hatay, Adana o bölgede yapılıyor, evet.
Bol nar ekşisi, yeşil soğan, taze nane.
Oo,
Biraz daha bunu ufak yapıyorsun ama o zaman.
şu bulgurla ne olmuyor?
Nohut.
Bir de böyle bastırıyorlar onlar şöyle bak.
Ona da başka bir isim söylüyorlar.
Değil mi?
Neydi ya bunun ismi?
Fellah köftesi mi?
Fellah. Fellah köftesi.
Vallahi bu bulgurla efendim her şey çok lezzetli oluyor.
Evet.
Ellerine sağlık. Senin o Adıyaman türküleri var. Biraz ondan mırıldanalım dedim ama ben.
Siz başlayın, ben de. <laughs> Ses yok.
Şimdi sevgili seyirciler vardır. Aslı bugün Adıyaman'a özgü bir şey söyledi, söylemedi diye düşünüyorlardır mutlaka. Aklıma şey geldi. Sen yine bunu yaparken. Eyvanına vardım eyvanı çamur. Odasına vardım elleri hamur. Uykudan uyanmış gözleri mahmur. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini. Saramadım anne gel gör halimi vay. Ömrümde görmedim böyle gelini. Gelini gelini Türkmen gelini. Saramadım anne gel gör halimi. Soramadım anne gel gör halimi. Oh.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun sizin de. Ne güzel böyle türkülerimiz, şarkılarımız.
Çok güzel. Evet. Hepsinde bir yaşanmışlık var.
Böyle sen de yemek yaparken söylüyorsun bakıyorum arada.
Ya ben müziksiz duramam. <laughs> Hiç duramam.
Vallahi. Oh, müzik ruhun gıdasıdır.
Evet. Evet, hiç duramam.
Bu arada gıldırcıklarımız da gayet iyi gidiyor.
Bir tarafta.
Şimdi bunları biz bitirelim.
Evet.
Ardından haşlama suyunu hazırlayalım.
Evet. Evet. Köftelerimiz bitti.
Evet.
Şimdi kaynatalım.
Hadi o zaman.
Ocak başına hadi.
Haydi gidelim. Suyumuzu zaten koyduk.
Evet.
Makarna haşlar gibi değil mi?
Evet. Evet, makarna haşlar gibi biraz daha fazla su giriyor.
Şöyle. Tamam. Tuzumuzu koyduk mu?
Bu kadar limon tuzunu atalım bir iki dağılmasın, dağılmasın diye.
Limon. Neden limon tuzu atıyorsun? Ha, püf noktamız.
Evet. Tuzunu atıyoruz.
Burada minik köftelerimiz, gıldırcıklarımız her ihtimale karşılık dağılmasın diye 2-3 parça limon tozu koydu Fatma abla suyuna.
Hı hı. Şimdi
Tuzumuzu koyduk ve köftelerimizi atıyoruz.
Bu arada tereyağını da erittik.
Evet, sosunu da hazırlıyoruz.
Sosunu da hazırlıyoruz. Burada yaklaşık herhalde bir 20 dakika kadar yumuşayacak.
Bir o kadar yani böyle bir mantı haşlar gibi bir makarnadan daha az kısa sürede haşlanıyor bu.
Aynen. Değil mi?
Çabuk pişiyor çünkü bulgur ıslandığı için.
Çabuk pişiyor. Doğru söylüyorsun. O zaman bir 10 dakika, 8 dakika yeter.
Hı hı.
Şimdi biberimizi koyuyoruz.
Bir kaşık da senin için torpil geçiyorum.
Öyle mi? <laughs> Eyvah eyvah, sonra gelen misafirler diyecek ki niye bu yemekler bu kadar acı olmuş?
<laughs>
Ama acı zaten metabolizmayı da hızlandırıyor Fatma abla.
Evet.
Daha çabuk hani kilo vermesini de insanların sağlıyor. İyi bir şey acı biber yemek bence.
Kilolardan başımız dertte.
Değil mi?
<laughs> Sormayın.
<laughs> Ama bu güzel yemekleri her gün yersek tabii ki bu başımız bu dertten, kilo derdinden kurtulmaz. O yüzden arada yemekte fayda var, değil mi?
Vallahi yürüyüş yapıyorum her sabah ama yok.
<laughs> Öyle mi?
6'da ayaktayım.
Oo maşallah.
Her sabah.
Şimdi köftelerimiz kaynayıncaya kadar bekliyoruz.
Bekleyeceğiz. Kaynattıktan sonra süzeceğiz.
Tamam, sosumuz hazır ama.
Artık sosla, yoğurtla buluşturacağız onları.
Hadi bakalım. Minik bulgurlu köftelerimiz bence haşlanmış.
Evet, haşlandı. Yeterli.
Ne yapıyoruz şimdi Fatma ablacığım?
Şimdi kapatalım, süzelim.
Haydi bakalım. Sen böyle makarna süzgecini hazırlamışsın burada.
Evet. Çok
Oo, çok pratik.
vakit kıymetli aslanım.
Aynen öyle vallahi.
<laughs> Şimdi gezmeye de zaman ayıracağız değil mi?
Doğru söylüyorsun. <laughs> İnşallah, değil mi?
<laughs> Çabucak işleri.
Daha misafirler gelecek.
Evet. Şimdi süzdük.
Hmm.
Pişti köftelerimiz.
Evet.
Gördüğünüz gibi hiç de güzel de oldu. Dağılmadı da.
Vallahi harika oldu.
Evet.
Soframıza geçerken yoğurdunu ve tereyağlı sosunu